Hadi.
Arkadaşlar bugün tabii ki de ben ölmeye çalışıyorum ama iki
Döndürü dön dön döndürü dön dön dön.
Kanka ben şeydir aldım.
yanda gördüğünüz iki arkadaşım da beni ölmemem için ellerinden geleni yapıyorlar.
Döndürü dön dön döndürü dön dön döndürü dön döndürü dön.
Yani gerekirse lava bile atlıyorlar arkadaşlar, öyle, öyle diyebilirim. Arkadaşlar o zaman hadi videoya geçelim. Hmm, o zaman başladı. <laughs> Şuradan gidelim şöyle bir.
At ortaya at. Tut.
Hayır hayır hayır, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Tut. Bırak.
Şuradan gideyim şöyle.
Niye girme?
Olta. Suya at.
Size gireceğim, nereden çıkardınız? Gelmeyin. Hayır hayır, ben yine burada kaldım.
Tuttum.
Ben ne aldım bu işte?
Tut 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 tut.
Hayır ya.
Kaçmasın. Kaçmasın. Tuttuk.
Ah be.
Ha kaçacak kaçacak.
Oh.
Kanka kapla yanlarını kapla yanlarını
Kaçar.
Sanki şuradan bir toprak kırabilirsem bak.
kapla.
Şurada bir tane toprak var sanki. Şu arkamda bir tane toprak gördüm. Oradan kaçabilir miyim acaba? O toprak kırsam var ya, direkt kaçtım bu arada.
Kapat kapat. Kapat kapat kapat.
Oo. Bir dakika.
<laughs>
Buradan kaçarım ki ben.
Kaç bakayım.
Hmm, şu an kaçıyorum. Kaçma planları.
Lan nasıl kaçıyor?
Kaçıyorum.
Yardım edeyim.
<laughs>
<laughs> Kaçıyor kaçıyor.
Kaçamaz.
Blok kırıyor blok kırıyor blok kırıyor.
Lan kaçtı.
Kaçtım kaçtım. <laughs> İşte bu. İşte hemen şöyle geri dönelim.
Koy koy.
Ben gidiyorum bu arada, hadi görüşürüz.
Arkasındayım. Kaçıyor. Bala takıldım.
Hangi arkam? <laughs> Emre Emre bir dakika, ne oluyor?
Tut.
Emre hayır gelmemelisin, Emre gelmemelisin.
Tut.
Tuttum.
Hayır hayır hayır, ben kaçacağım bir dakika.
Aa, kendimi kapat. Kendimi
Hayır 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 hayır.
kırıyorum.
Aha oltanız kırıldı galiba.
Benim bir tane daha var.
Var üç tane.
Artık ölmem zamanı geldi benim ya. Çok oyalandık burada. Hayır suya düşmeyeyim. Aha vardı, ne kadar ballıyım ben ya. Bir dakika, vardım var mı burada?
Geliyor.
Neredeyse vardın. <laughs>
Aa çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
Lan.
Önümü göremiyorum şu an.
Garip garip yapıyorum.
Çok karanlık. Aa buranın aşağısı varmış.
Bekle kanka.
Aa.
Dur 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 kanka, ben video için ben video.
Ölüyorum. Görüşürüz. Kızarıyorum ben. <laughs>
Nasıl kızarıyor?
<laughs> Hayır hayır bir dakika, hayır kapatma onu, kapatma ya. Hayır. Hayır hayır. Hayır ya. Yine mi aynı şey? Başa döndük geri.
Kanka ben, ben şeye kapıyorum kanka. O lavı kapıyorum ben, bekle.
Hadi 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 hadi. Hayır ya. Ya niye bu kadar zor oldu? Ah be.
Hadi görüşürüz.
Oraya koyun, niye koydun kutuyu, ayıp değil mi? Ah be. Bir dakika. Hmm.
Çek çek.
Kanka kaçıyor kaçıyor.
Hmm, ben kaçıyorum sanki. Örümcek örümcek vur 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 örümcek.
Ben buraya.
Aha zombi de topluyorum şuradan şöyle. Vurun bana gelen. Aha creeper. Patla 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 patla. Güzel.
Nerede lan? Kaçtı mı?
Lan kaçıyor kaçıyor.
Nerede oğlum, ben göremedim.
Şurada biraz kızaralım.
Lan lavda yanıyor.
<laughs> Alt yazıları açabilirdiniz aslında.
Elmas var.
Aha creeper.
Boş ver, ben Survival'a başladım.
Yine creeper.
Elmas buldum.
Patla. Ay, iyileştirme basma işte. Dakika şuradan şöyle. Hayır be, kapatamadım.
Ateş direnci de. Lan kutu!
Sıkıştım.
Şuradan gidelim şöyle.
Lan.
Aa buralar nerelere gidiyor? Güzel yerlere gidiyordur. Um ama Allah kahretsin. E, merhaba Emre, nasıl?
Kapat kapat kapat. O önce tam bitti.
<laughs> Bir dakika şuradan gitmem lazım. Aa elmas. Burada bir yerde su var sanki ama. Şarkılara kırsam bir tanesini. Aha.
Çok.
Hayır hayır.
Kapat kapat. Tut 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 tut.
Yanlış yere koydum.
İyileştir iyileştir canını iyileştir kanka.
Hayır hayır. Emre git.
Doldur doldur doldur.
Kaçmasın kaçmasın, kapat.
Lan bebek zombi içeri giriyor.
<laughs> Hayır ya.
Lan kaçıyor.
Hadi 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 hadi.
Tut oğlum. Ya.
Sorun da ya.
Bir şey de tut ya.
Kanka anında sağlık iksirleri.
Creeper patla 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 patla. Oo, fall damage dedim, güzel. Hayır hayır.
Oğlum kapat şunu artık bir ya.
Aa, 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 aa. Kendim takıldım sanki. Hmm. Ee, Emre merhaba.
Kanka bizi kapla. Kapla bizi mus.
Emre burada seni öldürürsem ne olur?
Emre'yi öldürmüş olursun. Sonra o bana tepelenir.
Lan kaçıyor.
Nereye nereye?
Eee, yo öyle takılıyorum ben örümcek ağında.
Nereye?
Hiç kaçar mıyım? Öyle bir şey yapar mıyım ya? Emre ne oluyor Emre?
Nereden kaçıyor?
Emre seni vuramıyorum sana ya. Hadi.
Lan kaçıyor musun?
Hadi hadi hadi. Hayır ya. Ya kaçamadım artık, yeter ya.
Aaaa!
<laughs> O sonunda ya.
Ben
İskelet vur vur vur. Hayır.
Mustafa'yı öldüreceğim.
Aha, aha.
Elmas var.
Sonunda bir yer buldum. Sonunda bir yer buldum. Zombi vur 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 vur. Oy zombi de demir şeyle vuruyor. Kürekle vuruyor. Beni zombiyle koyun buraya. Evet evet çok iyi, öldürüyor öldürüyor.
Lan öldürsene.
Zombi vur. Zombi vur. Hayır ya.
Kaçırtmayın artık şunu ya. Kaçmasın oğlum. Tepelen bir şey yap bana.
Tepelen bir şey yap. Tepelen bir şey yap. Bir şey yap. Bir şey
Kanka ben basıyorum iksirleri ona.
Bir şey yap. Bir şey yap. İksir yap. Bir şey yap.
Atıyorum dur.
İkiniz de öldüre öldüre gidiyor. Burada ikiniz öldürsem olur.
Canı bu arada fullendi. Canı fullendi bunun.
Hadi vur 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 iskelet iskelet vur iskelet vur vur vur. Hayır ya.
Ben de
Canım benim niye full ya, ben onu anlamıyorum.
kanka ben basıyorum arasını sana.
Benim canım çok full.
Son pişmanlık neye yarar?
Emre, Emre neden game mode'a geçtin? Emre ayıp değil mi?
Kanka oltam bitti oltam.
Ama almalıydınız yeteri, yeteri saygıda kadar.
Ya ama kanka valla.
Ben burada sıkıştım ama böyle olmaz yani.
Ya tek diyeceğim son pişmanlık neye yarar?
Kutayla fight. Kutayla fight.
Kutu öldürme lan onu.
<laughs> Kutayla fight atacağım ben burada. O zaman Kutay'ı halletmeliyim. Tek çare bu.
Öleceğim.
<laughs> Tek çare bu.
Öleceğim.
Tek çare bu. Kutay'ı öldürmeliyim. Yoksa kaçamam buradan.
Kanka öyle ölemezsin sanırım yani.
Hadi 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 hadi. Ya üstüme koymasa aslında. Şu an mouse kıracağım. Öyle basıyorum ki şu an. Aha saman balyası yemek. Bir dakika ben burada ne yapacağım?
Yemek al.
Ben burada kaldım böyle.
Al yemek.
Hmm. Yemek sağ ol.
<laughs> Al bakalım.
Hmm. Şimdi.
İşte.
Oraya gitmiyorum ya, öyle bir şey yapar mıyım ben hiç? Aha ne oluyor? Aha ne oluyor? Ne oluyor? <laughs>
Hayırlı.
Abi bura ne böyle ya?
Hayırlı.
Siz ne yaptınız burayı?
Hayırlı. Hayırlı.
<laughs> Hadi. Ben burada kaldım ama istesem de çıkamam ki, ben burada kaldım.
Ben gidiyorum.
Abi biraz saman balyası atsanız zaman. Arkadaşlar videomuz bu kadar, sonra görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay, kazandım evet.